Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemil ehvali vel afat. Muhafaza eyle. Ya Rabbim, hastalarımıza şifalar, borçlarımıza edalar, olmayanlara hayırlı evlatlar ihsan eyle. Ya Rabbim, anamızı, babamızı, bütün geçmişlerimizi affeyle. Üzerimizde kul hakkı bırakma. Bizleri borcumuzu öderken
Ahilik haftasını kutlamadan önce sizleri saygıyla selamlıyorum. Ahilik, kardeşlik, mertlik, yiğitlik, yardımseverlik, misafirperverlik, dürüstlük, vatanperverlik anlamına gelmektedir. Yani Türk ve İslam kültüründe ifade edilen güzel ahlak insan demektir. Ahi Arapçada kardeş anlamına gelen bir kelimedir. Diğer anlamı ise eli açık ve cömertliktir. Ahi olabilmek için gidilen ve eğitim görülen kuruma da ahi ocağı denilir. Bu öyle bir ocaktır ki oraya giren hem mesleğin en iyi ustası olur hem de ahlaki faziletli davranışla tam bir örnek insan olur. Mesleğin basamaklarını çıraklıktan başlayarak yavaş yavaş olgunlaşarak tırmanır, ustasıyla ilişkisi tam bir sevgi ve saygıya dayanır. Burada amaç başkasına muhtaç olmadan alnının terini gözünün nuru dökerek helal kazanç sağlamak ve işini yaparak alacağı dualarla Allah'ın rızasını kazanmaktır.
Ahilik nedir? Ahilik kardeşlik demek. Ne demek? Sen kardeşine nasıl davranıyorsan, kardeşinle ilişkilerin nasılsa, insanlıkla da ilişkilerin o şekilde olması demektir. İşte iş böyle olunca her şey çok daha farklı oluyor. Bana göre şu ahilik nasihatı kaynağını inancımızdan, kendi değerlerimizden, İslam inancından almıştır. Peki bu nasihat neyi öngörüyor? Günümüze geldiğimiz zaman şöyle düşünüyoruz. Günümüzde markalaşmanın adıdır bu. Efendim günümüzde birçok marka bakıyoruz ki esas değerini çok aşmış. O işin yapılmaz, yapan kişiden daha fazla onun marka değeri daha fazla para ediyor. Neden?
Bunun başında standart geliyor, dürüstlük geliyor, yanlış yapmama geliyor ve her zaman aynı standardı ve daha iyisini tutturma geliyor. İlişkilerin, ilişkilerinde ise tamamen hukuksal kurallar geliyor. Bu nedenle markalar günümüzde işletmenin değerini daha da aşmıştır.
Kültürümüzde var olan bir gelenektir. Gelen ektir. Yani her gelen bir güzelliği ekleyerek bugüne kadar gelen kültürümüzün en güzel damıtılmış halidir. Milletimize has özellikleri gösteren ve sosyal hayatın da düzenlenmesinde, iktisadi hayatın da düzenlenmesinde, kuralların çizilmesinde ve birçok faaliyetin hayatımızı dokunan alanların düzenlenmesinde önemli bir müessese, müessesedir. Hamdolsun ecdadımızın bizlere bıraktığı bu güzel mirastan da gurur duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Ahilik kelime anlamı olarak burada da zaten esnafımızın doğasına da çok güzel bir şey yer alıyor. Aslında e, güzel teamüller vardır, güzel anlayışlar vardır. Az önce söylediğim gibi bin yıllık bir geleneğin gelen ekin ürünüdür. Aslında bunlar bizim sadece dilimizde değil de aynı zamanda gönlümüzde, yüreğimizde, halimizde, etvarımızda, ahlakımızda da bu güzel ahilik nasihatı olduğu zaman aslında beşer hukukunun da yazılı kurallarında yapmamda çok da gerek yoktur. Bu kuralları inşallah ziyadesiyle noktasına virgülüne dokunmadan da Rabbim hayatımıza tatbik etmesini nasip eylesin. Şimdi yılın ahisi olmuş kardeşimiz, isim neydi? Ahmet Durmazoğlu. Başkan Bey az önce e, bir marka olma yolculuğundan da anlattı. Aslında bu da bir marka olma yolculuğudur. Bu bir yıllık e, esnaf teşkilatımızın e, değerlendirmesiyle aslında e, bir marka olduğunu is- ispat ediyor. Onu tescillenmiyor ama milletin gönlüne tescil edilmiş oluyor. Bunu şey yapmak lazım, ifade etmek lazım.